Helikopter pisti istendi. Diyelim
Orada çekebilirsin. Orada güzel yer abi.
belli bir alana kadar fayans olarak.
Nerede var?
E, buluşma noktası, yani ihracatçıyla e, üretici bu görmüş olurken yaşadığı bütün zorlukları da e, bu projede aşmış oldu. Sen biliyorsun abi, kırmızı et, canlı hayvan, hububat, bunlar bakliyat, bunların hepsi bizde. E, toplamda burada doksan yedi tane e, müracaat etti. Diyelim ki getirdiği ürünü satamadı. Tekrar köye göre götürmesine gerek. Tüccar arkadaşlarımıza da buraları e, kiraya vererek e, burayı da... Bugün Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Belgesi'ni elimizde tuttuğumuz, dünyada e, kuru meyvede e, lider olduğumuz kuru kayısıyı e, aslında satışının ve pazarlamasının e, yapıldığı bir alan e, uzun zamandır e, planlanıyordu ve bir önemli bir ihtiyaçtı. Tabii iki bin yirmi bir yılında e, başladık e, bu hikayeye. E, hamdolsun şimdi de sonuna geldik. Yani bugün Türkiye'nin kuru meyve ihracatının yüzde dördünü gerçekleştirdiğiniz ve beş yüz milyon dolar ihracat hedefini bitirip yedi yüz elli milyon dolar ihracat hedefine koştuğunuz, Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Belgesi'ni uzun zamandır elinizde tuttuğunuz ve dünyadaki üretim miktarının yüzde yetmişini seksenini yaptığınızı iddia ettiğiniz kuru kayısının üretici, tacir, tüccarla, ihracatçıyla buluşma noktası arkadaşlar burası. Yani üreticinin ürününü, satışını gerçekleştireceği <clears throat> İhracatçının da ürünü aracı kurumlardan satın alacağı alandayız bugün. Daha önce faaliyette bulunduğumuz alanın, yani Sarıcıoğlu Mahallesi'ndeki e, şire pazarının ne kadar yetersiz olduğunu fiziki açıdan, sağlık açısından, ulaşım açısından zorluklarını hepimiz yakinen biliyoruz. Ve Malatya'nın kesinlikle yeni bir şire pazarı diye kültürel açıdan bizim dilimizdeki, hafızamızdaki yeri bu. Yeni bir şire pazarı diye adlandırdığımız bir yere ihtiyaç vardı. Bu da lokasyon olarak da özellikle şehrin hem yakınında hem de uzağında. Çünkü e, kayısı ticareti gerçekleştirdikten sonra özellikle üreticinin buradan çıktıktan sonra ekonomik olarak şehre de bir katkıda bulunması lazım. Malatya'da yüz elli bin tonun üzerinde bir üretim kapasitesi olduğunu düşündüğünüz zaman her ilçedeki kayısı üreticisinin rahat ulaşabileceği bir alan olmalıydı. Dolayısıyla lokasyon belirlenirken, yer belirlenirken her türlü şartlar düşünüldü. Artık üretici ürününün satışını gerçekleştireceği tacirle, tüccar ve ihracatçıyla buluşma noktası burasıdır. Kamuoyu da, üretici de, e, Malatyalılar hepsi bilmelidir ki artık kayısı ticaretini, toptan kayısı ticareti Sarıcıoğlu Mahallesi'ndeki mevcutta şu anda e, faaliyette olan alandan sonlandırdık. Artık kayısı ticaretinin başlama noktası ve yapım noktası burası. Biz gerek Yazıhan Mısırdere'deki hayvancılık organize sanayi bölgesinde, gerekse buradaki yeni şire pazarında, gerekse süt toplama merkezi soğuk zincirde önemli bir paydaşız ve Büyükşehir Belediye'mizle beraber bu çalışmaları bundan sonra e, hep birlikte yapacağız. Miktar olarak e, mahsulün e, e, ne kadar olduğunu e, çok tabii bilmiyoruz. Ama e, hayırlı bir sezon olmasını temenni ediyoruz. Kayısımız istediğimiz değerde, üreticinin de mutlu olduğu, bizim de yüksek miktarda ihracat yaptığımız bir sezon olmasını temenni ediyoruz. Ve bundan sonra da artık kayısı dışarıdan gelen misafirlerimizi ağırlayacak mahcubiyetimizin olmadığı ama memnuniyetimizin ön plana çıktığı bir alana inşallah geliyoruz. Bu ürünün her açıdan, her alanda kıymetli yerlerde, gerek üretimde, gerek ihracatta, gerek işletmelerde sağlıklı, temiz ortamlarda olması lazım. Lokasyon olarak Kuzey Çevre Yolu'nun hemen yanı başında, Özellikle bağlantı yollarıyla şehrin trafiğine takılmadan üreticinin çok rahat ulaşabileceği yaklaşık üç yüz bin metrekarelik bir alan burası. Buğday pazarıyla beraber üç yüz bin metrekare. Alanda yaklaşık e, toplamda e, altı yüz elli tane iş yeri var arkadaşlar burada burada. İdari binadaki diğer kamu kurumlarının kullanacağı alanlar dahil değildir. Aşağıda buğday pazarıyla beraber yaklaşık dokuz yüz tane iş yeri var burada. E, altta e, ürün muhafaza ve üretici emanet odaları, depolarımız var. Hemen sol tarafımızda ihracat departman ofislerimiz var. Ama şu gördüğünüz kayısı ticaretinin yapılacağı alanda da dört yüz elli tane, e, dört yüz ellinin üzerinde iş yerimiz var. E, artık e, kayısıda rakiplerimiz olduğunu, özellikle Özbekistan, Kırgız, Tacik bölgelerindeki Fergana Vadisi'nde yirmi iki bin kilometrelik alanda kayısı üretildiğini, dolayısıyla daha dikkatli olmamız gerektiğini, pazarlarımızı koruma açısından kaliteli üretimi ön plana çıkarmamız gerektiğini, bunları her fırsatta dile getiriyorum. Tabii biz Orta Asya'daki kayısı kalite açısından bize rakip olamaz. Bize rakip olduğu tek alan fiyattır arkadaşlar. Bizim ürünümüzün Avrupa'daki ve dünyadaki karşılığı gerçekten önemli.